Kusura bakma ama sen beni hak etmiyorsun. Bir insanın bir insanı hak ettiğini verdiği değerden çok iyi anlayabilirsiniz. İnsan sevdiğini manipüle etmez. Sadece ihtiyaç duyduğunda görüşerek kafasında soru işaretleri bırakmaz. Fakat sen bana bunların hepsini yaptın be adam. Sen benim kendimle çelişmeme, ayrıldığımız zaman Allah'ım ben bu adamla neyin kafasını yaşayarak birlikte olmuşum, bu adama bana çok yakın olabilme şansını neden tanımışım dememe sebep oldun. Pes edecek kadar güçsüz değilim. Senden vazgeçme sebebim güçsüz ya da yorgun olmam değil. İkimizden olmayacağını gözüme soka soka, kafama vura vura anlattığın için vazgeçtim. Senden ne zaman vazgeçtim biliyor musun? Bıraktığım yerde durmuyor. Bana değer vermiyorken ben neden hala ısrarla bu adamı hayatımda tutmak için uğraşıyorum? Farkındalığını yaşadığım gün vazgeçtim. Şimdi beni hak ettiğini söyleyeceksin. Fakat hayır. Sen beni başından beri hiç hak etmedin. Bu ilişki hep benim itip kalkmamla, benim çabalarımla ilerledi ve tek taraflı olan bir şey verimli olamaz. Korkarım ki hayatımın sonuna kadar seni seveceğim. Ne zaman adını duysam karnımda kelebekler uçuşacak ama sana hayatımda artık hiçbir şekilde yer vermeyeceğim. Defalarca şans verdim ben sana. Ama kusura bakma. Verdiğim şanslardan bir tanesini bile kullanamayacak kadar aptaldın. Artık sen de beni bıraktığın yerde bulamayacaksın. Verdiğim şansları bedava verilen bir şey gibi çarçur ederken bunu göze alman gerekirdi. Hiçbir kadın değersiz hissettiği hiçbir yere yakışmaz. Seni kafamda öldürdüm artık. Çünkü ben hep böyle misin bilmiyorum. Ama bir gün çok aşık, diğer gün duygusuz gibi davranarak dengesizliklerinle gözümden düşe düşe kalmadın. Hayatına girecek diğer kadınlara sabır ve sana da akıl diliyorum. Bir insan içinde yer edinirken yaptığı herhangi bir şeye tepki verdiğinde, ona kızıp bağırdığında bile her şey hallolur. Ama sessizleşmeye başladığın yerde vazgeçmek benim için yoksun demekle eşit. O yoldan daha da dönülmez artık.
Ben yalan dünyan büyük hasarlar bırakarak başına yıkıldığında aklına gelecek olan kadınım. Olmayınca olmuyor bazı şeyler ama ben senin sevgisizliğine, bana tüm zerrelerimle hissettirdiğin değersizlik duygusuna rağmen beni sev diye ısrar edecek kadar aşıktım sana. Sen de kendimi o kadar çok yormuş, hırpalamışım ki sana değer verdiğim zamanlardaki benle karşılaşsam yüzüne tükürürüm. Sanki ben denizdim, sen ise Ankara'ydın. Ama ben Ankara'da deniz olsun diye uğraştım. Çok zor oldu sensizken. Daha güzel olduğumu kabullenmem. Ben masum seven kadınım. Sense seni çok seven kadını saçma insanlar uğruna harcayan adamsın. Sen beni çileden çıkarırdın. Haklı olduğum halde haksız olduğumu düşündürürdün. Ve biliyor musun? Bilmiyorum ama bu bir ruh hastalığıdır. Sen senin için çabalayan, kendini yoran, deyim yerindeyse yemeyip sana yediren, içmeyip sana içiren, zamanını sana harcayan kadını kaybettin. Ve beni bırakarak, koşarak gittiğin hiçbir kadın seni benim sevdiğim kadar çok sevemez. Çünkü ben seni çocukluğumu sevdiğim gibi sevmiştim. O kadar masum, o kadar güzeldi ki sana olan sevgim. İlişkimizi seni çok sevdiğim için değil, o masum sevgiye kıyamadığım için bitirmek istemedim. Unutma, papatyaları eze eze güllere gidenin ellerini dikenler kanatır. Umut verip öylece ortada bırakanları Allah affetmez. Bir gün uğruna beni öylece ortada bıraktığın kadınlardan biri, hiç beklemediğim bir anda o yalan dünyanı başına yıkıp gidecek ve sen o gün beni anacaksın. O gün bizim için çok pişman olacaksın ama hiçbir işe yaramaz. Sen her yedek bulduğunda incittin beni. Sürekli git gel yapmalara alışıktın sen. Baktım olmayacak, en sonunda kalbim kanaya kanaya ben vazgeçtim seni sevmekten. Senin dengesizliklerinle, benden öğrendiğin sevme eylemini başka kadınları mutlu ederek kullanmanla uğraşamayacak kadar yorgun olduğumu fark ettiğim gün vazgeçtim seni sevmekten.
Senin bana yaşattıklarının kat kat fazlasını sana yaşatacak kadar güçlüydüm ama seni Allah'a havale etmekle yetindim. Çünkü biliyorum o benim emeklerimi senden en mutlu olduğun anda fazlasıyla çıkaracak. Kalbinin ekmeğini yemen dileğiyle. Kendin hariç herkes için fedakarlık yapmak kendine o kadar büyük saygısızlık ki. Sayfa yetmiş bir. Sevgili kitap severimiz, Hakan Özkan'ın Alfa Kadını Olmak kitabında okuduğumuz şu cümleler, zaten kitabın başından beri karşındaki kişiyi sürekli suçlamak hali, benim düşünceme göre bu tür düşünceler yanlıştır. Ee, insan aslında bundan önceki kitapta e, okuduğumuz gibi Serpil Ciritçi'nin söylediği gibi, eğer bir insan karşındaki insana daha çok fedakarlık yapıyorsa, onun için kendine olan sevgisini, güvenini yitiriyorsa zaten ilk önce kendi kul hakkına giriyor ve bu zaman da karşındaki insanı suçlaması biraz saçma oluyor. Eğer insan kendi değerini kaybetmezse, kendini severse, kendine olan saygısını yeterince tutarsa, korursa bu zaman onun karşısındaki kim olursa olsun bu saygısızlığı o insana yapamaz. Ve e, kadınları da suçlamıyorum. E, erkekler de olabilir. Yani ezilen, kendi öz değerini, e, kendi güvenini kaybeden insanları suçlamıyorum. Sadece onların hayat yolculuklarının bu olduğunu düşünüyorum. Bu insanlar bu aşamaları geçmelidir ki karşısına daha güzel, daha güçlü olabileceği ve daha parlak level'lar çıksın. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok değerlisiniz. Her bir birey Allah için çok değerlidir. Lütfen siz de kendi değerinizi unutmayın. Mücevher üstü kirli oldu diye ya da bir çamura düştü diye kendi mücevherliğini, değerini kaybetmez. Alırsınız. Onu bir güzel yıkarsınız. Sonra elinizde tutar bakarsınız. Ayın ışığının onun üzerine ne kadar güzel parladığını görürsünüz ve ona yeniden aşık olursunuz. Siz mücevherden çok çok değerlisiniz. Bunu asla unutmayın. Teşekkür ederim. Kitaba devam edeceğiz. Eleştirilerimiz olsa bile devam edeceğiz. Teşekkürler.